Herkese saygılar, sevgiler arkadaşlar. Yine yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videoda da arkamda da görmüş olduğunuz gibi Lexus'un yeni elektrikli aracını sizlere tanıtacağım. Lexus RZ E450e, Toyota'daki karşılığı BZ4X ve Subaru'da Solterra diye geldi biliyorsunuz. Solterra Türkçesi. Aynı platformu paylaşıyorlar. E-TNGA platformunu. Zaten Toyota ile Lexus bildiğiniz gibi aynı. Toyota'nın lüks markası Lexus'u şimdi sizler için ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğim. Kristiansand'da da böyle çok güzel bir showroomları var. Hemen arka tarafında da Toyota var. Toyota ile birleşik aynı binayı paylaşıyorlar. Bu köşesinde Lexus var. Araç gördüğünüz gibi burada böyle içeride. Aynı dışarıdaki aracın renginde ve tasarım olarak bence çok güzel ve diğer Lexus modellerine neredeyse aynı. Burada gördüğünüz gibi aynı böyle sivri çizgileri bu araçta da kullanmışlar. Aynı tasarım dilini kullanmışlar. Ama platform olarak dediğim gibi Toyota ile Subaru ile aynı platformu paylaşıyor. Anahtarını hemen şöyle unutmadan başta göstereyim. Diğer Lexus anahtarlarıyla aynı bir anahtarı var. Böyle çok sade, temiz bir anahtarı var. Buradaki bu metalin renginin koyu olması da modernlik katmış anahtara. Buradan bagajı falan açabiliyoruz. Kitle kapat yapabiliyoruz. Şuradan da manuel anahtarını çıkarabiliyoruz. Şöyle ön tarafından devam edelim. Tasarımı dediğim gibi aynı Lexus çizgilerini taşıyor. Burada böyle herhalde radar sensörü de burada böyle içerisinde ısıtmalar olan bir Lexus logosu var. Arka tarafına da radar sensörünü herhalde gizlemişler. Burada böyle bir kamerası bayağı kaliteli duruyor. Sadece burada aşağıda ızgarası var. Gördüğünüz gibi şurada bir böyle herhalde dış ortam sıcaklığı ölçen bir sensörü var. Buralarda hava girişi gibi görünen bu hava girişleri fonksiyonel değil. Sadece tasarımsal olarak buraya böyle koymuşlar. Farları yıkamak için buralardan böyle fiskiye çıkıyor. O da iyi. Arazi aracı ne de olsa SUV bir araç. Arazide de kullanılabilir yani. Çok kullanılacağını zannetmiyorum ama sinyaller falan burada yanıyor. Burada böyle sarı sadece kedi gözü var. Şunlar sinyaller. Sizlere farları da yakayım. Şöyle sinyalleri ve farları da yaktım. Gördüğünüz gibi sinyaller böyle buralarda içlerde Matrix full LED farlar var. Gündüz sürüş farları da böyle bu şekilde. Bunlar falan çok güzel. Toyota ile Subaru'yu da tabii ki ön tasarım andırıyor. Sadece Lexus'un kendi çizgilerini de almış. Şu kaputun böyle siyah olması ve tavanla birlikte siyah devam etmesi bence çok iyi olmuş. Araca bir sportiflik katmış. Ve böyle çamurluk listeleri de buralar siyah. Onunla beraber böyle kombin yapmışlar.
Bence fena olmamış. 20 inçlik üzerinde jantlar var ve frenler spor falan değil. Normal standart frenleri var. Lexus'e yakışır bir şekilde salıncak sisteminde falan daha böyle farklı sistem kullanmışlar dediklerine göre. Fren sistemi de farklı diyorlar ama ben fazla bir fark gördüğümü söyleyemem. Onu artık yan yana araçları görmeden Subaru ve Toyota'da bilemeyiz. Salıncaklar böyle üstten destekli değil. Buralardaki Haliflex malzeme yalıtım için çok iyi. Lexus zaten premium bir araç olduğu için içerisinde yol gürültüsü falan fazla olmaz diye umut ediyorum. Ona da test sürüşünde bakacağız. Buradan böyle şarj portuna giriyoruz. Manuel olarak açıyoruz ve böyle açtığımız zaman bizi tip 2 ve CCS2 karşılıyor. C ve K kategorilerini destekliyor. Buralar böyle yumuşak kauçuktan, içerisine toz almaması için buranın böyle kapaklı olması da iyi olmuş. 150 kW'a kadar hızlı şarj ve 11 kW'a kadar da AC şarj alabiliyor. O değerler de fazlasıyla yeterli. 71.4 kW bataryası var. Yalnız net olarak 64 kW. Burada 10 kW'lık bir büfer var. O büferde program güncellemesiyle ayarlama yapacaklarını söylüyordu Toyota'da. Lexus'te de büyük bir ihtimalle aynıdır. O zaman menzil biraz daha artacak. Bu arada 404 kilometre menzile sahip. Menzil olarak biraz düşük. Norveç'te de hem Toyota, Subaru, Lexus bayağı şikayetler aldı bu menzil yönünden ama Toyota bu büferi açarak bunu aşacağını söylüyor. Onu da göreceğiz bakalım. Yan taraftan da tasarımı böyle bu şekilde. Tavanı da böyle komple siyah dediğim gibi. Burada böyle tavan rayı. Şurada kocaman bir anteni. Şuradaki spoiler bayağı farklı duruyor. Sadece sağda ve solda var. Böyle aerodinamiğini artırmak için bu şekilde yapmışlar. Arkaya da silecek koymamak için herhalde böyle rüzgarı biraz buraya vermeye çalışmışlar. Hani burgalaç yapıp buraya gelmesin, batırmasın diye. Bence çok da iyi olmuş. Zaten bu arkadaki silecekler arabaların sportifliğini bozuyor. Böyle çok agresif ve spor bir de duruşu var zaten. Onu da bozmamış olmuşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arka stop farları komple bütün birleşik yanıyor. Sinyaller de burada böyle sağda solda. Bagaj kapağını böyle buradan açtığımız zaman biraz ağır da olsa kararlı bir şekilde açılıyor. 522 litre bagaj hacmi var. 452 litre diğer modellerdeydi Toyota ve Subaru'da. Ondan daha büyük bagaj hacmi var. Böyle aşağıda da bayağı büyükçe bir göz var. Şöyle ileriye kadar devam ediyor. Burada refleksi. Şurayı da şöyle açabiliyoruz. Buraları çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada da böyle bir şeylere uğraşıyoruz artık. Bilmiyorum ne bunlar. Bir şeyler monte etmek için gibi duruyor. Şöyle burada gergi askıları. Şuralarda böyle lastikler. 12 volt güç çıkışı. Buralarda böyle askı asabileceğimiz, bir şeyler asabileceğimiz şeyler, askılar. Burada da böyle askı gibi şeyler var. Böyle gördüğünüz gibi burada da böyle var askı. İleride yine sabitleme Kancaları bu şekilde. Şuradan da böyle bastığımız zaman kapatıyor. Burada da böyle hava sensörü var. Elimiz falan buraya sıkışmasın diye. Burada hava sensörü temas ettiğinde aynı anda bagajı durduruyor. Ve tekrar bastığımızda kaldırıyor artık. Bir de anahtardan deneyelim kapanıyor mu? Şöyle basık tutuyorum. Basıyorum. Evet, şu anda araba açık olduğu için belki kapanmıyordur. Yani araba şu anda çalışır durumda. Böyle de kapatıyoruz. RZ 450e Direkt 4 Lexus bu arada Norveç'e, bilmiyorum diğer ülkelere araştırmadım ama buraya sadece 4 çeker olarak geliyor. Buradaki kameranın da böyle fiskiyeli olması çok iyi. Buradan kamerayı böyle su püskürterek yıkıyor. Kaliteli bir de kamerası var. Lexus yazısı burada böyle. Üçüncü stop lambasını da buraya koymuşlar. Şurada falan stop lambası yok ekstra. Böyle arkalarda da böyle hava girişi demeyelim de çıkışı gibi sadece görsel olarak işlevsel olmayan tasarımlar var. Bunlar da güzel durmuş. Böyle uzak doğu aracı olduğu direkt olarak belli oluyor. Lexus'un kendine has tasarımı. Şu spoiler'i şuradan şöyle göstereyim sizlere. Evet. Şöyle arka jantları da göstereyim sizlere. Jantları baya baya güzel. Kalite olarak da güzel. Büyük bir ihtimal jantlar da Japonya'nındır. Japonya jant yönünden zaten çok iyi. Arkalarda da böyle normal fren diskleri var. Gördüğüm kadarıyla arka davlumbazların içleri de böyle yalıtım olarak çok iyi. Buralar yine böyle siyah. Kapılar da böyle hiç kulplar oynamıyor. Böyle kibar bir kulpu var. Ve buraya bastığımız zaman içerisindeki düğme direkt açıyor. Fitiller falan böyle güzel, yumuşacık. Gördüğünüz gibi buralarda bile fitiller var. Burada çocuk kilidi. Ve bu kapıların açılışı aynı RX'deki gibi. Onda da görmüştüm. Şöyle de manuel açılıyor. İki kere çektiğimiz takdirde manuel olarak açabiliyoruz. Arka camlar bile çift cam böyle gördüğünüz gibi. Buraların falan kalitesi çok iyi. Hep yumuşak malzeme. Ve şuralarda ekstra fitiller yok. Şuraları bile böyle kaplamışlar. Böyle çirkin görünmesin diye. Ama buralarda böyle fitil yok. Şuraya falan biraz toz alabilir. Yalnız kapıların kapanışını içeriden göstereyim. Şöyle. Çok iyi bir diz mesafesi var. Burada böyle koltuk arkası cepler bu şekilde. Biraz çirkin duruyor sanki. Bilmiyorum ama kumaşın kalitesi çok güzel. Tavan aydınlatmaları böyle burada yukarıda led dokunmatik olarak yakıp söndürebiliyoruz. Orta konsolda da iki tane USB-C çıkışı var. Ve aşağıda 12 volt çıkış var. Şu aşağıda yok diyeceğimiz kadar bir 2 santimetrelik tünel var. Baş mesafesi zaten fazlasıyla yeterli. Çok yer var. Tabi araçta panoramik cam tavan yok. Büyük bir ihtimal o da alınabiliyordur. Şöyle sizlere orta konsolu da göstereyim. Orta konsolu bayağı sade. Bardak sıkıştırmaları mevcut. İki tane bardaklık var sadece. Ortası ayrıca açılmıyor.
60'a 40 oranında açabiliyoruz. Koltukların tasarımları bence güzel. Bu kemer tokaları böyle. Isofix bağlantı noktalarında burada böyle olması, kapaksız olması bence çok iyi olmuş. Şöyle sizlere kapıyı da göstereyim. Evet, şuraya basıp böyle açıyoruz. Kapıların tokluk sesleri çok iyi. Buralar bile kumaş. Burada böyle tutacaklar da var. Destek almak için o da iyi. Buralarda böyle aydınlatmalar. Böyle kapatıyoruz. Şimdi ön kapıya geçelim. Kapı işlerini görüyorsunuz. Böyle aşağısı yine bayağı geniş. Burada tabii ki batarya var. Buralar aşağılar plastik. Burada fitil mevcut. Ve marşpiyelin altına kadar açılıyor yine kapılar. Toyota ve Subaru'da da öyleydi. Buralarda bile fitil var. Bu da iyi. Burada böyle Lexus ayrıntısı. Koltuklar full elektrikli. Şu düğmeler bayağı bir büyükmüş ama güzel. Evet, şuralarda falan böyle keçe kullanılmış ses yapmaması için. Buralarda böyle kumaş. Ön koltukların tasarımı da güzel. Burada yine torpido yok. Buralar falan hep yumuşak malzeme. Evet, burayı da böyle geçelim. Şarj portu sağ tarafında yok. Aynaların tasarımı falan aynı Lexus çizgilerini tamamlıyor. Buralarda böyle 360 derece kamera. Burada da sensör var. Herhalde kapı açma sensörü. Kapı açıldığı zaman da arkadan araba geldiğinde uyarı veriyor. Toyota'da, Lexus'te, Subaru'da bu mevcut. Evet, şöyle devam edelim. Sensörler böyle buralarda neredeyse kaportayla düz tasarlanmış. Çok belli değil. Şöyle ön koltuğa geçelim artık. Zaten en büyük değişiklik de burada aracın döşünde. Şoför koltuğu da böyle çok noktadan ayarlı. Bel desteğine kadar var. Yalnız baldır desteği maalesef yok. Evet, buralar falan bayağı kaliteli duruyor. Halı malzemesi çok güzel. Şuradan ön bagajı açıyoruz ve buradan da bagajı açıyormuşuz. Şurası da bayağı yumuşak bir kumaşla tasarlanmış. Burada büyük bir ihtimal airbag de vardır. Buradan da elektrikli olarak böyle direksiyonu ayarlayabiliyoruz. Kapının sesini duyuyorsunuz. Çok güzel bir Japon arabası kalite sesi var. Böyle o hissi hemen alıyorum yani. Hafif gibi ama çok güzel bir kapanış sesi var. Bunu Toyota'nın bazı araçlarında ve Lexus'te, Mazda'da bu kapanış sesini çok seviyorum. Bilenler bilir. Buralarda böyle bütün böyle aynalar falan kapattığımız düğmeler, aynalar elektrikli olarak böyle kapatılabiliyor. Ve arka camlar komple iniyor. Onu göstermeyi unuttum herhalde. O hoşuma gitti. Komple kayboluyor. Ön camlarda tabii ki çift. Şöyle onu da göstereyim. A sütünü bayağı ince. Kör noktası o yüzden çok az, böyle içine bükük olmasını seviyorum. Burada ufak bir kelebek cam daha var. Şuradan böyle aynaları ayarlayabiliyoruz. Camlar da böyle ağırlayarak kapanıyor son zaman kapanacağında. O da güzel. Şöyle döşü diğer modellerden, Subaru ve Toyota'dan çok farklı. Kocaman bir ekranı var. Onlardaki ekran bu kadar büyük değildi.
Lexus için tabi bu ekranı özel tasarlamışlar ama kullanım olarak şey olarak neredeyse aynı. Burada yine aynı Subaru ve Toyota'da da vardı. Kameranın ekranından görebiliyorum. Burada gözlerimizi takip eden bir sensör var. Yorgunluk sensörü. Bizim Togg'da da şurada montelediler onu. Lexus'te, Toyota'da, Subaru'da burada. Mercedes'te de var böyle. Mercedes'in elektrikli araçlarında ve çoğu araçlarında. Direksiyonu bayağı şık. Lexus, Subaru ve Toyota'dan farklı olarak yok direksiyonla da gelecek ama 2 sene sonra falan gelecekmiş sorduğum kadarıyla. Şu anda gelmiyor. Normal direksiyon bu. O sadece elektrikle yönetilen direksiyon uçaklardan ilham alınarak tasarlanmış. Steer by Wire diye geçen o direksiyon şu anda gelmiyor dediğim gibi. Okuması benim için biraz zor oldu ama yani hiçbir mekanik bağlantı olmadan sadece elektriksel olarak buradan hidrolik direksiyon servo ünitesini komple yönetiyor. Uçaklardan ilham alınmış dediğim gibi ilk uçaklar için geliştirilmiş. Lexus de bunu gelecekte kullanacak. Buralardan böyle işte menüler arasında geçebiliyoruz. Evet. Tekrar şuraya basayım. Bir çalıştıralım. Evet, böyle çalıştırıyormuşuz. Şimdi çalıştı araç. Gördüğünüz gibi direksiyonun tutumu, derisinin hissi falan çok iyi. Buradan böyle medyayı, sesi falan yönetiyoruz. Buradan evet şunları seçelim. Kabul ediyorum diyelim. Türkçe de büyük bir ihtimalle vardır. Buradan böyle evet şu anda başüstü ekranından görüyoruz ayarları. Ama bunu başüstü ekranından aşağıya nasıl alıyorduk onu aramak için uğraşmayacağım. Buradan böyle autopilotu falan da yönetiyoruz. Trip ayarlarını direkt buradan yapıyoruz. Yani yolculuk ayarlarını, sayaçları. Burada da böyle dijital güzel bir ekranı var. Yaklaşık 13-14 inç büyüklüğünde bayağı büyük bir ekranı var. Buralardan klimanın derecelerini açtığımız zaman görebiliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi bunları çevirerek ayarlayabiliyoruz. Şöyle tekrar kapatayım. Buradan koltuk ısıtmalarını falan her şeyi ayarlayabiliyoruz. Bayağı hızlı ekran geri dönüşleri de var. Çok hoşuma gitti o yönden. Dörtlüler buradaymış. Onu da şimdi gördüm. Start stop düğmesi burada. Evet, şuralarda böyle boynuz gibi şeyler vardı diğer modellerde. Bunu da kaldırmış Lexus. Buranın böyle çukur olması böyle dışarıdaki tasarımı tamamlamış içeride de. Ekranda da işte internet bağlantısı, böyle tarayıcı, Wi-Fi'ye falan da bağlanabiliyor. Gördüğüm kadarıyla buradan lastik basınçlarını görebiliyoruz. Çok kaliteli bir ses sistemi var. Şimdi aklıma gelmedi ama şöyle sesi size açayım göstereyim. Çok kaliteli tanınmış bir ses sistemi var. Şu anda aklıma gelmedi. Menüleri de böyle. Şuradan da telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Böyle koyduğumuz zaman şarj oluyor. Burası da bence çok güzel tasarlanmış. Diğer Toyota ile Subaru ile karşılaştıracak olursak onların burada bir kapak vardı. Kapağın altına şarja koyuyorduk. Ama burada bence daha güzel bir tasarım uygulanmış. Tabii araç Lexus olduğu için bu da olmazsa olmaz. Burada gerçek bir ahşap malzeme var. Bu da çok güzel duruyor. Kaliteli duruyor yani. Buradan vites indikatör işte. Drive sağa çevirdiğimiz zaman, sola çevirdiğimiz zaman. Bu Toyota'da da aynıydı. Toyota ve Subaru'da.
Buraya bastığımız zaman da park el freni burada. Şuradan ESP'yi kapatabiliyoruz. Otomatik tutucu yokuş kalkış destek sistemi de buraya bastığımız zaman aktive oluyor. Şu kol dayama da bence çok güzel olmuş. Bu ortanın böyle tasarımı, şuranın açık falan olmaması bence çok iyi olmuş. Şuradan şöyle iki yönlü açabiliyoruz. Kocaman bir göz var bunun altında doğal olarak. Burada kullanım kılavuzu ve refleksi falan hep burada. Bayağı büyük dediğim gibi. Ve buradan da böyle açabiliyoruz. Çünkü burada da böyle torpido kullanmamış diğer modellerde olduğu gibi Toyota ve Subaru'da. O yüzden burayı büyük tutmuş Lexus. Buralarda böyle çokça USB-C çıkışlarının olması da bence iyi olmuş. 3 tane. Buraya bastığımız zaman böyle kamerayı direkt görebiliyoruz. Komple dolanıyor aracın etrafını. Şuradan durduruyor, bayağı sürüyor. Şöyle de direkt görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi aracın bulunduğu yeri komple kameralarla çekip programsal olarak buralara yerleştiriyor videoları. Bu şekilde kameraların görüntü kalitesi falan iyi. Böyle gördüğünüz gibi cam gibi gösteriyor. Şu ekranın duruşu falan benim çok hoşuma gitti. Şurada da neredeyse çerçevesiz kocaman bir aynası var. Arkayı çok iyi bir şekilde görebiliyoruz. O da çok iyi. Arka taraftaki cam çok yatık olmadığı için görüş alanı çok iyi. Buralarda böyle aynalar standart. Yukarıda güzel bir döşemesi var. Buralarda böyle kart koyacağımız yerler de var. Onlar falan harika. Ön kaputu da buradan böyle açıyoruz. Şöyle. Böyle manuel olarak şu dilciyi böyle sola çektikten sonra açılıyor. Piston yok. Normal. Bu kolu şuraya takmamız gerekiyor. Şimdi hiç takmaya uğraşmayacağım. Buralar falan gördüğünüz gibi hep fitilli. Şurada böyle fitil var. Ve motoru burada. Arkada da motor var. Bu araç 4 çekerli olduğu için. Burada bütün elektronik ünitelerini de açık bir şekilde görebiliyoruz. Şu anda aküyü de şarj ediyorlar. Burada gördüğünüz gibi aküsü, direkt Japonya'nın aküsü. Kocaman kalın kablolar, yüksek voltajlı kablolar. Burada böyle sigorta tablosunu görebiliyoruz. Burada böyle yalıtımı falan da var. Cam suyunu da buradan koyuyormuşuz, siyah kapaklı. Böyle de kapatıyoruz. Biraz yukarıdan bırakırsak şöyle güzel bir şekilde kapanıyor. Tasarım olarak bayağı sivri çizgilere sahip. Lexus'un şu anki tasarım dili bütün araçlarında bu şekilde. Evet, böylelikle bu aracı da sizlere tanıtmış oldum. Tekrar başka bir videomda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar. Bu araç test için geldiğinde de tabii ki bir test sürüşü de yaparız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.